Trenin içinde ve o tarafa doğru yaklaşamıyoruz. Dikkat dağıtılmadan.
O zaman o içlerinde birileri var mı? Yani araçlar boş mu?
Göremiyoruz.
Göremiyorsunuz.
Göremiyoruz.
Çok karanlık.
Araçlar boş gibi.
Abi eğer bütün fokusu üzerinize çekerseniz arkadan girebiliriz.
A Saru abi gir önden. Soldan çık abi. Sol yap. Sen sürüyorsun değil mi Saru abi arabayı?
Evet.
Tamam, buradan mı?
Yok abi tam terse dön.
Oğlum navigasyonda yok mu zaten?
Düz devam et. Evet işte.
Ben de ona bakıyordum. Sen soldan deyince hani başka bir yol mu biliyorsun diye.
Yok önden girişi göstereceğim abi. Sağdan abi sağdan. Dur abi. Sağ taraf. Sağ taraftaki tren yolunun devamı tünelin içine giriyor. Adam arabaların olduğu yere gidiyor Doğan'ın.
Tamam, nereden gideceğiz o zaman doğaya erişmek için?
Orada bir hareketlenme var bu arada. Bizimkiler mi onlar?
Alparslan abi Alparslan abi. Sağdan devam et Saru abi.
Tamam, biz bizim o tünelin girişine gitmemiz lazım.
Ön, önden girmek için. Tamam sağdan devam et. Sağdan sağdan abi sağdan. Gir buradan. Yavaş. Araba var abi dikkat et.
Yaklaşıyoruz. Görüş alanı iyi mi? Keskin nişancı.
İyi.
Vuracağız mı?
Birini gördün mü araçlardan?
Ee, bir...
Araçların içi boş gibi görünüyor.
Diğer ekip girin. Lan!
Anam sikeyim.
Sen mi sıktın?
Sniper sıkıyor, sniper.
Doğa!
Doğaya dikkat edin, doğaya dikkat edin.
Arka tarafa sniper sıkıyor. Arka tarafta sniper var.
Dikkat et. Arka taraf dikkat edin, dikkat edin.
Oğlum benim o. Oğlum benim o. Benim o.
Tamam, bizdenmiş keskin nişancı.
Arka tarafta iki kişi, iki kişi zayi- zayiatımız var.
Tamam, içeri girin, içeri girin çabuk.
Doğa! Ulan yanıyor Doğa, yanıyor. Orospu çocukları. Öldü lan, öldü ya. Çabuk ayrılmamız lazım lan. Yardım et, yardım et, kaldıralım. Ulan dokunamıyorum. Yanıyor, yanıyor lan. Al, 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 yansan da al. Koş, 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 koş. Arabaya koş, arabaya koş.
Abi biri daha düştü içeride biri daha vardı.
Tünelin içine doğru kaçmaya çalışın. Dışarıya değil.
Tünelin içine mi? İç, tünelin içi güvenli mi?
Abi ben temizleyeceğim içeriği.
Değil, değil. Arka tarafı göremiyorum hala.
Birini düşürdüm arka taraftan. Birini düşürdüm ben.
Tüyün.
Ne yapalım, ne yapalım?
Tüyün oradan.
Ne taraftan? İçeriden mi?
Tüyün oradan. Dışarı doğru tüyün.
Lan.
Size doğru mu?
Evet evet. Çıkın.
Lan ne oldu?
Gel abi gel.
Abi devam et abi. Beyaz arabaya, beyaz arabaya.
Aldınız, aldınız mı?
Aldık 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 aldık. Devam edin.
Müko'yu sırtladım.
Gel abi.
Baga girdi o.
Altan arabanın direksiyonu çok kötü. Yavaş gel.
Baga girdi arkadaşlar, baga girdi.
Hastaneye mi abi nereye?
Oğlum kaç kaç şu an polis polis şey yapmayın.
Fark ettim.
Kasaba tarafına geçiyorum abi.
Siyah Dodge bizden mi? Siyah Dodge bizden mi?
Değil abi. Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
Arkamda biri var, arkamda biri var.
Konum ver konum. Altan dikkat et.
Be Geçtiğiniz yerden konum verin, takip ediliyorum.
Altan atıyorum Altan.
L- limonun oralardayız. Limonun oralardayız. Limona doğru dön. Limona doğru dön. Altan ne yap ne et limonun oraya gel. Kahramanlar nerede?
Bilmiyorum.
Kahraman ve Yavuz yaralandı. Keskin nişancı Yavuz'la kahramanı indirdi.
Ah siktir yarrağı yedik.
Altan limonun önündeyiz şu an. Limonun önüne gel.
Çatışmaya hazırlıklı olun, arabaları falan çekin kenara.
Tamam.
Al pozisyonunu al.
Polis var.
Polis de mi var?
Evet.
Abi polise sıkamayız.
Tamam, polis bıraktı peşimi.
Aa almışım lan. Müko dayan, Müko dayan oğlum. Dayan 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 dayan.
Kasabaya doğru yönelin, kasabaya doğru yönelin. Şehir içi limon olmaz.
Bin abi. Bin bin. Tamam çıkıyoruz.
Çok kötü oldu burası ya.
Takip ediliyorum. İki araba oldu, iki araba oldu.
Tamam sol balık yolundan çıkış yapıyorum şu an tamam mı? Bat, batı yolundan.
Müko yaralandı bu arada. Doktor lazım. Altan sıyrıl
Abi
Çeçerov Asım'ı ara hemen.
çabuk. Hadi oğlum.
ben sıyrıldım abi.
Çeçerov hemen Asım'ı ara.
Abi Doğa abi.
Ben arıyorum abi.
Ne oldu? Ne doğası lan?
Abi Doğa tepki vermiyor.
Tamam oğlum sen kendini kurtarmaya bak, doğaya bakacağım. Doğa öldü zaten. Doğa yandı amına koyayım. Sürekli rapor ver Altan.
Abi ben ba- balık satma noktasını geçiyorum şu an.
Peşinde birileri var mı?
Şu anda görmüyorum.
Tamam Çaça dur.
Abi, abi, abi.
Sakin. Dikkat çekme.
Do- tamam abi, doktor abi, doktor buluyorum. Alo.
Şu, dön şu otoparka gir, otoparka gir.
Konum atacağım. Konum konum atacağım.
Mağazaların oradan geçen bizden mi, mağazaların oradan geçen?
Tamam tamam tamam. Abi şu evi arkasına bir yerine geçeyim, doktor geliyor.
Şu an biz... Çaça burası neresi oğlum?
Mavi bir arabayım, mavi bir arabayım. Beni gören var mı? Arkamda bir araba takip ediyor hala.
Biz mavi değiliz.
Altına gitmemiz lazım.
Tamam. Ben durmuyorum.
Abi bir yere geçeceğim. Bana bırak, bana bırak, ben bir yere geçeceğim abi.
Tamam hadi oğlum hadi. Mükom dayan oğlum dayan. Dayan aslanım benim.
Ananı sikeyim.
Topla topla.
Ara araba yol tutmuyor abi. Abi bura terk edilmiş. Bu güvenli.
Kaza yaptım.
Kaza mı yaptın?
Geleyim mi? Sarı abi sen git.
Dön dön dön.
Sa- Sarı abi sen.
Tamam sen altanı çıkar, altanı çıkar. Ne yap ne et altanı çıkar.
Tamam tamam. Altan bana konum atman lazım oğlum. Hızlı bir şekilde konum at be. Hadi.
Uf, çok gerildim ya. Mükom. Duyuyor musun beni Mükom? <laughs> Klavyesiyle de.
Konum atıyorum abi, gelin. Coşkunlarmış bunlar.
Bana at, bana Altan bana at.
Ya Coşkun'un amına koyayım ben. Dur polis polis polis. Ne yapın ne edin altanı alın oradan.
Tamam abi, almaya gidiyorum abi, sıkıntı.
Müko dikkat et oğlum, dikkat et oğlum. Arıyorum, doktoru bulacağım şimdi sana. Hangisi lan?
Çaçarov Asım'la konuştun mu? Doktor geliyor mu?
Abi gü- bizimkiler ayarlamış doktoru, geçiyorlar.
Hızlı olun oğlum, hızlı olun.
Oğlum nerede göremiyorum. Bir dakika durun, sakinim, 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 sakinim. Sakin, sakin, sakin. Nerede? Doktor görüyor musunuz? Ben doktorum ya. İki tane numara aldım ben. İki tane doktor numarası aldım.
Altan gel, Altan gel, Altan gel. Al da gel.
Memiş değil, Memiş değil, Memiş baş.
Kemer çıkmıyor.
Hay amına koyayım. Kerhaneye dönmüş telefon ya. Alparslan, Altan, Müko. Bu kim? Yine bir konum. Ya Asım getirse de benim şu an doktoru bulmam lazım. Durun. Küçük Redet. Yok abi. Daha yeni aldığım numara yok. İki tane bilinmeyen numara üst üste olması lazım. Doktor Kuzey Kıran, Doktor Bünyamin.
Gördüm tamam. Panik oldum oğlum, kusura bakmayın. Çok heyecanlandım ya.
Alo.
Alo.
Abi.
Bünyamin.
Dinliyorum abi.
Müsait misin? Sana acil konum atmam lazım. Uçarak gelmen lazım. Müko vuruldu.
Müsaitim. Tamam abi yetişiyorum.
Ne olur gel uç oğlum uç hadi.
Tamam tamam haydi.
Oh Allah'tan doktor bulduk. Mükom diren oğlum diren. Hiçbir şeyin olmayacak. Hiçbir şeyin olmayacak aslanım benim. Aslanım benim.
Abi doktor geldi, bırak doktora.
Kim lan bu? Ne olur lan çabuk ilgilen ne olur.
Tamam, neyi var? Sakin olun.
Vuruldu vuruldu.
Tamam.
Bünyamin doktoru da çağırdım gelsin. İki kişi müdahale edin. Lan Doğa. Doğa bakamayacağım lan.
Yavuz ses var Yavuz.
Çeçe Yavuzlar geliyor.
Metinler nerede? Kahraman nerede?
Metinler geliyor işte daha doğrusu.
Tamam.